Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi değişik bir yere gidiyoruz. Tabeladan da gördüğünüz gibi Zaman Müzesi'ni ziyaret edeceğiz. Evet Berat, şu an Zaman Müzesi'ne mi çıkacağız? Soluk soluğa kaldık. Zaman Müzesi'nin yanına geldik. Şimdi merdivenlerden doğru yukarı çıkıyoruz. Evet, şöyle ahşaptan yapılmış merdivenleri. Gayet güzel bir seyir tepesi olmuş burası da. Evet, buradan Sille'nin her tarafını görme imkanımız olacak inşallah. İlk önce şöyle bahçesini bir çekelim. Evet. Burası da gördüğünüz gibi yazıyla yazılmış.
Zaman Müzesi.
Şöyle müzeye girmeden önce etrafını bir dolaşalım. Etrafı bir çekelim.
Gelir burada dua ederlermiş.
Evet.
Hatta süt şapeli ya da süt kilisesi olarak da bilinir. Sütü azalan, kesilen anneler geliyorlar burada dua edip bebeklerini emziriyorlar. Sütlerinin arttığına, çoğaldığına inanıyorlarmış. Tekke türbe mantığı gibi. O yüzden süt şapeli olarak da anılmış.
Evet.
Ama 1923 yılında bir anlaşma yapılıyor, mübadele anlaşması. Bu anlaşmayla Sille'de yaşayan gayrimüsliman Yunanistan'a gönderiliyorlar.
Evet.
Onlar gittikten sonra artık zamanla bakımsızlık, ilgisizlik, defineciler gibi sebeplerle bayağı bir harabeye dönüyor.
Evet.
Hatta şöyle bir tablomuz var.
Evet. Şöyle baştan başlayalım o zaman.
Eski hali, diğeri restorasyondan sonraki hali.
Evet. Evet. Şöyle eski hali yeni hali yan yana konmuş.
Evet. Selçuklu Belediye'miz Tarihi Vefa Projesi kapsamında tekrar restore ettiler. İçerisinde resim, görsel, fresk olmayınca nasıl değerlendirebiliriz diye düşünürken civarının da mezarlık olmasından dolayı doğum, ölüm bir zaman kavramından doğan bir fikirle zaman müzesi yapalım diyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Sonra da eserlerimiz toplanıyor antikacılardan, koleksiyonculardan, farklı şehirlerden ve 2014 yılının ortalarında müzemiz açıldı.
Evet.
Eserlerimiz genelde Osmanlı dönemi, o dönemlerde kullanılan eski saat çeşitleri,
Şöyle baştan başlayalım istersen Ahmet Bey.
Osmanlıca takvimler, tabii.
Şu gördüğümüz malzeme nedir?
Bu gördüklerimiz en eski zaman ölçü araçlarından güneş saatleri. Milattan önce 2000'li yıllara kadar uzanıyor tarihçeleri. Sağdaki Roma, soldaki Osmanlı dönemine ait bir örnek.
Evet.
Güneş doğduğu andan itibaren ortadaki çubuğun gölgesi buradan başlıyor. Güneş yön değiştirdikçe gölge saat üzerinde böyle yavaş yavaş gün batımına kadar dönüyor.
Evet.
Çubuğun gölgesi neredeyse ona bakıp zamanı belirlemişler.
Evet.
Osmanlı döneminde ise genellikle camilerin kıble duvarının dış tarafına duvara sabit yaptırıyorlar. Sebebi de namaz vakitleri, öğlen, ikindi. Camiye gelenler, oradan geçenler gölgeden namaz vaktine ne kadar kaldığını görüp ona göre hazırlıklarını yapıyorlarmış.
Evet.
Güneş saatleri sayesinde.
Orayı tanıdık, tanıttınız. Teşekkür ederiz. Şu karşı taraftaki de bir cami saatim oluyor.
O da eskiden genellikle camilerde ya da büyük konaklarda ya da resmi dairelerde kullanılan kasasından dolayı da tabut saatleri olarak adlandırılan bir saat, salon saati.
Evet, bu saatimizin tarihi nedir?
Ortalama 160'lı yaşlarda Osmanlı dönemi bir saat.
Evet.
Halen çalışır durumda, çok güzel bir saat.
Şöyle güzel yazılar da yazılmış oraya.
Kur'an-ı Kerim'de geçen zamanla ilgili ayetler yazdırdık panolarımıza.
Evet.
İşte bu bölümde eskiden dedelerimizin kullandığı, yelek ceplerinde taşıdıkları köstekli saat diye adlandırılan saatlerimiz var.
Evet, çok çok meşhur. Ben de bunları bilirim.
Evet.
Babamda, dedemde vardı.
Evet.
Köstek diye de bu arkadaki aksesuarları deniyormuş. Hakiki gümüştür onlar.
Evet.
Mesela buncunla bu saat bağlı, buncunla bu saat bağlı. Köstekli saat, köstekli saat. O köstekler ne kadar süslü işlemeli olursa onu kullanan kişinin zenginliğini, konumunu da ifade edermiş aynı zamanda.
Evet, bu da güzel bir ayrıntı. Hemen şu yan tarafında bir saatimiz daha var.
Gene bir saatimiz daha var. O da 1880 yapımıdır. Muhtemelen resmi dairelerde kullanılan bir saat. Az önceki incelediğimiz saatle aynı tarz bir saat ama bunun kendi orijinal kasası maalesef ulaşmamış günümüze.
Evet.
Dış korumasını, ahşap kısımlarını biz sonradan yaptırdık.
Evet.
Çekip bir yerine koymamız zor oluyor. Kapaklı yaptırmamışız. O yüzden bunu pek kuramıyoruz, çalıştırmıyoruz.
Evet. Evet, hemen
Aslında faal bir saat o da.
yan tarafında ilginç bir malzememiz var.
Bunlar da eskiden saatler olmadığı dönemlerde, yani icat edilmemişken ya da çok yaygınlaşmamışken kullanılan zaman ölçü araçları.
Evet.
Bunlardan en önemlileri usturlaplar. Şu gördüğümüz asılı olan dünya usturlap. Hemen yanındaki Sultan II. Beyazıt'ın kullandığı usturlabın bir replikası. Derviş Ahmet Kültür ve Sanat Derneği yaptırmış. Müzemize hediye ettiler.
Evet.
Onu da sergiliyoruz. Karşıda da bronz usturlap dediğimiz 1800'lü yılların ortalarında İranlı bir sanatçı tarafından bronzdan yapılan bir usturlabımız var.
Evet.
Usturlabın Türkçesi yıldız yakalar anlamına geliyor. Her ne kadar bizdekiler Osmanlı dönemi olsa da aslında ilk icatları
Siz az daha yan tarafına geçebilirsiniz hocam şöyle.
900'lü binli yıllar ve Mısırlı İslam alimleri.
Evet.
Kullanımı da gördüğümüz o dört tane daire, ortadaki çubuk hareketli dönüyor onlar. Onları güneşe, aya veya yıldızlara hangisinden ölçüm yapacaklarsa onlara göre çeviriyorlar. Onların denk geldiği açıları, dereceleri hesaplayıp başta ibadet vakitleri olmak üzere binden fazla ölçümü binde 4 gibi, binde 5 gibi çok düşük bir sapma payıyla hesaplayabildikleri astronomik bir araç.
Evet. Şurada küçük bir şey var Ahmet Bey. Bu nedir?
Bu bir maket. Nerenin maketi? Bir dönem Konya'da Alaaddin Tepesi'nin üzerinde Eflatun Kilisesi varmış. Oranın bir maketi. Eflatun Kilisesi iki katlıymış aslında. Osmanlı döneminde Osmanlılar yıkmamışlar. İki kat daha ahşaptan yapıp bir de saat koymuşlar. Saat kulesine çevirmişler.
Evet.
Ama 1927 yılında bu kilise, Eflatun Kilisesi yıktırılmış.
Evet. Onun tarihçesi de öyle.
Oranın bir maketi şu anda yok.
Şöyle. Evet. Şöyle burada bir yazılar var ama çok.
Onlar Osmanlı dönemi takvim çeşitleri. Öndeki küçükler 7 yıllık cep takvimleri.
Evet.
Hazırlandığı, basıldığı tarihten itibaren 7 yıl boyunca kullanılabilmiş. Karşıdaki büyük olan 160 yaşında resmi dairelerde kullanılan bir takvim.
Evet.
Yelpaze gibi olan yerin orta kısımlarında da günler yer alıyor. Pazar, pazartesi, salı gibi.
Evet.
Takvim çeşitleri.
Yine bir daha çok ev tarzı bir duvar saati.
Şöyle. Evet.
Daha küçük diğerlerine göre. Bunun özelliği de şu rakamların olduğu beyaz kısım porselen olması.
Evet.
Porselen kadranlı ahşap kasalı duvar saati diye geçiyor. Diğer bölümde de çalar saatlerimiz var. Ağırlıklı Osmanlı dönemi ama şu ev şekli olan Cumhuriyet dönemidir. Diğerleri Osmanlı dönemi. Şu 5 numaralı saatimiz özel tasarımdır. Bakır bir çalar saat. Üzerindeki gördüğümüz o yuvarlak da cıvalı termometre. Hem ısıyı ölçüyorlar hem saate bakıyorlar.
3.
Hemen yanındaki 4 numaralı eserimizde krom kaplamalı hicri gün ve ay cetveli bir masa saati.
Evet. Şimdi buradan anlaşılıyor ki Osmanlı döneminde dahi gerçekten teknolojiye çok önem verilmiş.
Evet.
Yani şu teknoloji ta kaç yıl Osmanlı'dan bu tarafa yaklaşık?
Ortalama 150 yıllık, evet, bunlar, eserler.
Evet, evet. Yani evet Ahmet Bey çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok ilginç bilgiler aldık.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
İzleyicilerimizi bu konuda aydınlattığınız için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Evet değerli izleyicilerimiz, Zaman Müzemizdeki tanıtımı tamamlayıp şöyle tekrar Sille'nin genel görüntüsünü almak için seyir tepesine çıktık. Değerli izleyicilerimiz, bugün de videomuzun sonuna geldik. Hepinize hayırlı günler diliyoruz. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.